Merhaba arkadaşlar, ben İmran. Bugün sizlerle birlikte pes mobile oynuyoruz. Yanımda Sinan var. Hoş geldin Sinan.
Hoş bulduk abi.
Bu arada arkadaşlar kapışma yapıyoruz. Ka- kaybeden bir tane oyuncusunu silecek. Ve bunu gece yapalım hemen, yoksa sıkıntılı. Ben sevmiyorum yani arkadaşlar gündüz maçlarını. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Beraberlik biterse kimse bir şey silmiyor. O yüzden Sinan'la bilerek golleri kaçıracağız. <laughs> Neyse arkadaşlar hemen maça geçelim. Evet, maça başlıyoruz. Ben kırmızı formalıyım. Sinan da beyaz formalı. Sinan'ı yani en çok kırmızı formayı göreceksiniz gol atan. Beyaz formadan gol beklemeyin arkadaşlar. Şimdi Ronaldo ile gidiyoruz. Ronaldo gördüğünüz üzere mükemmel geçti. Ronaldo içeride kat eder mi? Edemedik.
Delayt var orada. Yapmayın.
Ama Felix aldı. Felix verdi pasını Mbappe. Mbappe vurdu ve gol geldi. Ben size demedim mi arkadaşlar? Yani görüyorsunuz.
Kaleci çok boş bırak.
Anlatmaya gerek yok.
Sineski satıyor.
Sineski değil Szczesny bu arada arkadaşlar. Dakika ismini bilmiyor. Sonra da gol yiyince laf ediyor yani. Ayıp.
Oğlum tutuşla nasıl yiyebilir lan insan?
Bu arada arkadaşlar böyle kapışmaları ekipten futbol sokağıyla yapmamı isterseniz yorumlara yazın. Hem Sinan hem futbol sokağıyla birlikte yapabiliriz. Hatta ekiple bile kurabiliriz isterseniz. Yani hep hep size bağlı. Ama yani Sinan bu arada bana atak yapmaya çalıştı. Yine savurduk. Yani boş şeyler bunlar ya.
Sağ ol ver. Hadi ver sağ ol.
Orada Felix nasıl alamadı onu anlayamadık. Kalecimiz çıktı ve Sinan yediremedi.
Yapma.
O önümüze kaydı. Yani bu anca yediremeyen kişilerde olur arkadaşlar.
Ben oyuncuyu şu çeke bastım ne güzel.
Ayıp.
Kaydı.
Bu arada Mbappe neden beş numara giyiyor Sinan? Bunu açıklar mısın bize?
Adam beş numara seviyor. Herhalde. Öyle kullandım ben. Ben kork.
Bu arada bunu arkadaşlar Curtis mi deniyor, Kurta mı deniyor? Bunu yorumlarda aydınlatın beni ya. Ben Kurta diyorum hep ama bazı kişiler de Curtis diyor. Ben anlayamıyorum yani.
Uf uzun top. Rashford hadi.
Benim oyuncunun ensesini çarptı herhalde. <laughs> Bu olayı anlayamıyorum arkadaşlar PES'te ya. Şimdi Messi indirdi. Cafu, Cafu, De Ligt. De Ligt hadi geçti. De Ligt. Bir de pasını verir misin verdin. Cafu. Haydi Cafu yapma be. Hayır yapma be. Pasa bastım ya. Olamaz ya. Ulan gol atardım ben yine.
Bir çıkarttı Rashford'a. Rashford bir pası daha.
At artık hile ya. At, atmasın artık. Atmasın be. Atmasın dedim. Atmasın dedim.
Vurdu Messi. Aa Messi yapma bunu abicim.
Messi atamadı tamam.
Yapma abicim yapma.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Uzaklaştıralım. Sıkıntı etmeyin. Bak ama ne yapıyorsunuz siz öyle? Alır mısın Busquets? Kapatın önünü, kapatın. Bacak kırın.
Yapılmayacak pozisyon kaçıyor ya. O benim hakkımdı.
Benim o hakkım değil miydi peki?
Hayır. Ben geri pas attım.
O, o baskı amacıyla basmıştım onu da sonradan öyle oldu işte.
Mbappe. Mbappe yapma abi lütfen.
Uzaklaştır, uzaklaştır. Sıfır sıkıntı.
Bizden mi çıktı?
Busquets şimdi. Busquets'in pası Mbappe'nin önüne doğru. Kalecisi çıkıştı. Hadi top bize gelir. Ronaldo ne yaptınız orada?
Koya beni delirtiyor var ya şu çıkışmalar var ya.
Joao Felix Ronaldo'ya doğru. Ronaldo çekemedi. Lan nasıl baskı yapmadın?
Son olarak pas Messi gider. Messi gitmez tabii ki benim oyuncularım.
Ronaldo verdi pas, veremedi pasını. Ve penaltı hocam.
Ya hakem. Oğlum top ayağımdayken bir şey demedi. Şimdi mi diyor? Hakem tarafçı.
Bu affedilmez. Kırmızı yapıştırması lazım orada.
Ufak topa diyoruz. Hakem karı gibi ya.
<laughs> Ne alaka oğlum? Busquets'in pası.
Topa değil lan.
Ronaldo indirdi arka. Ya da Sinan oyuncusu da indirmiş olabilir, bilemiyorum.
Bilmiyorum artık. Benim oyuncu kayıt satmayı çok seviyor.
Joao Felix.
Yapmayın şunu.
Felix'in pası ama geçiremedik. Şimdi dikkat etmemiz lazım. Kamara ile mücadelesi var Mbappe'nin ama Mbappe galip çıktı herhalde.
Messi abicim sen niye böyle salaksın?
Ama Toure sıkıntı yok dedi.
Messi topu alma bir şey yok ya. Böyle saldırganlık çok yüksek değil bu Messi. Saldırgan olacak. Kardeşim topu niye alıp alıp geri gidiyorsunuz ya?
Ve ilk yarı bitti. İlk yarı bir sıfır önde kapatıyoruz. Gördüğünüz üzere durumlar da bu şekilde. Hemen ikinci yarıya geçelim. Mbappe'nin başlama vuruşuyla başlasın zaten.
Saniyesinde gol ister misin abicim?
Olmayacağı için tamam isterim hadi. Hadi sen sevin.
Rashford. Hocam direktmen kırmızı kart bu ya.
Cafu. <laughs> Ne lan bu? O adam orada ensi omuzlarını topta işte. Bir şov yaptı orada ama kimse anlayamadı tabi. Hemen Mbappe'nin önüne doğru Mbappe. Kafayı benim oyuncu atsaydın ya. Orada bir tane gol atsaydık biz. Olmaz mı sen?
Yok yok abi. Zaten şurada çevirmeye çalışıyoruz. De yok ne yapıyorsun abicim? Orası bizim kale ama bak yanlış yerlere atıyorsun.
Git. Vur kafa. Ha.
Benim oyuncu kafaya attın, nereye atıyorsun?
Havertz. Uzun bir top Messi'ye doğru. Messi alamaz onu.
E, tabii ki de.
Messi isyan ediyor.
Çıkart Rashford hadi.
Benim karşıma bu oyuncu neden koydunuz diye.
Haydi Rashford abicim bir kez şu topu al abicim ya.
Uzaklaştır. Uzaklaştır.
Rashford bu maçı satıyor sanki. Belini hiç sevmiyoruz.
Ha, olabilir vallahi.
Yükleyemiyor şu bu sefer.
Bak yine geldi Messi ile adam.
Yapmayın çocuklar. Yapılmayacak pozisyon yapıyorsunuz. Kayın abi. Eyvah.
Adamı bu Messi hadi at geçti. Hop. Onu da geçti mi geçemedik. Ka- Cafu şimdi.
Van.
Cafu'nun ortası geldi mi? Korner, tamam. Korner bizim gol kaynağımız olabilir. Hadi. Hadi iki gelsin. Atacağız şimdi.
Sakın beyler bak.
Geliyor sen, gol geliyor, gol geliyor.
Burada Delight var.
Messi'nin ortası. Ronaldo. Ne oldu orada?
Benim oyuncu salak yine kendi kalesine düşecekler anlamadım.
Yine korner bizim güzel.
Beyinsizler. Allah beyinsizler.
<laughs> Messi'nin ortası yine. Hadi Sinan kendi kalesini bekliyoruz. Olmadı. Cafu verdi Messi doğru. Messi. Yapmayın hocam be.
Offside.
Ne offside hocam yani.
Çok belli orada görüyorsun.
Ayıp be.
Resmen kalecinin dibinde duruyor ama.
Sinan'ın taraftarları yerde stadı köpek sokmuş arkadaşlar. O yüzden geliyor oradan ses.
Abi Dumfries salma artık şunu.
Güvenlik ekiplerini yolladık oraya. Şimdi çıkartacaklar.
De Jong. Uzun arkası hadi oğlum.
Hayır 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 dikkat.
Allah'ım.
Bilerek gol, gol yiyeyim de sonra oyun silmeye <laughs> şaka yapıyorum abi, böyle bir şey yok. Arkadaşlar yersem bile bilerek değil, yemin ederim bak. Dikkat, hayır hayır hayır. Oğlum bak dediğim olacak.
Vur.
Yapma, ne oldu? Oyun durdu.
<laughs> Dondu.
<laughs> Hayır.
Lan. Aa.
<laughs> Ne oldu orada?
Oğlum bu ne?
<laughs> Oyun arkadaşlar orada durdu. Direğe çarpmış top, sonra da böyle dışarı çık. Korner herhalde.
Abi sizden bak sizden.
Aynen korner korner. Oğlum şu köpek sussun artık ya.
Mbappe senin kardeşim. Köpek delilenmiş yukarıda. Anlayamadım. Açtı ortayı Savic. Bir kap. Dumfries kardeşim sen ee, hangi sporlu olursun? Nasıl oluyorsun?
Dikkat dikkat dikkat.
Anlamadım abi.
Lan önünden nasıl geçti o top? Oğlum Delight'ın önünden nasıl geçti o top?
Messi. Gördün mü adam bak. Orada bir bak burada benim odamı çıkarma.
Bak benim oyuncu izliyor orada. Bak bak şu yanından geçip gitti bak.
Messi böyle yapıyor arkasına şöyle ellerini kollarını gösteriyor. Ben attım ben diye ama Mbappe
Dakika seksen beşte olacak iş değil bu ya. Bak oyun yapma bunu ya. Ara sıra donuyor arkadaşlar, artık kusura bakmayın.
abicim istiyorsan ikinci gol gelsin o zaman.
Gelmeyecek gelmeyecek.
Gelecek abicim. Ver şu topu. Hadi. Alıyordum be.
O konuda haklısın ama senin kalene gelecek o gol.
Verin.
Gol yemek yok. Tutun.
Ver oğlum.
Hayır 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 yapma. Uzaklaştır uzaklaştır.
Kardeşim şu topu artık verir misiniz ya? Sıktı artık şu maç.
Artı üç verdi hakem. Son dakikalar. Hayır hayır yapma. Lan topu tutun.
Aa, oğlum yapmayın artık bak şunu bak.
<laughs>
Mbappe beni çıldırdı. Adam çimleri döküyor. Şurada önemi bulacağımı hiç düşünmezdim bak. Şurada kapatırdım ya. Bakın delireceğim bak ben bu oyunda.
Korneri savunmamız lazım.
Evet. Şimdi geliyor gol.
Sinan arkadaşlar.
Bir orta.
Hadi biz atıyoruz.
Bunu yapma ya.
Ama maç bitti arkadaşlar.
Bıraksaydım bayağı atsaydım şurada golü ya.
Sinan şanslı. Ve maç bile bitti. Bilmiyorum, top silelim mi ya? Normal silmeyiz dedik arkadaşlar ama
Hakikaten görüyorsunuz yani bence silsin abim yani. Böyle bir şey olmaz ya. Orada Messi'nin direği mi dersiniz? O mu dersin yani yeter artık be.
tamam, silme inisiyatifi adamda kalsın. Tamam, istediğini silsin. Ama yedekten birisini silebilelim ya.
<laughs> Tamam hadi öyle olsun.
Oğlum sonuçta yenilmedik. Berabere kaldık şimdi yani. Sen de sileceksin ama.
Tamam o zaman öyle olsun. Abim de yedekte dandik bir oyuncu var yetmişlik, onu silerim olsa.
Tamam sil o zaman, tamam mı? Ee, Sinan videosu olmasın arkadaşlar, o zaten siliyor zaten yanımda. Hangi oyuncu sildiğini söyle, kaçlık falan onu söyle, ona göre sil.
Bakayım o zaman.
Evet. Defan bak stoperden Serdar Aziz varmış bende. yetmiş dokuzluk.
<laughs> Neden onu koyuyorsun oğlum yedi?
İşte ben ee, kavuşma yaparken takım gücünü düşüreyim diye yapmıştım.
He.
Birisiyle. Öyle kaldı.
Tamam arkadaşlar, o zaman stoperden yetmiş dokuzluk Serdar Aziz'i siliyor. Ben size arkadaşlar böyle dandik mandik oyuncu silmeyeceğim. doksan beşlik Neuer'imi siliyorum.
<laughs> Abi çok kötü kaleci bence ya.
<laughs> Nesi kötü lan kaleci. Arkadaşlar sen harbi bir Neuer düşmanı. Yani adam her türlü kötülüyor her yerde. Yani gerçekte kötülemiyor tamam da yani PES'te gördüm adamı sövüyor yani direkt ya. Bu kadar kötü kaleci olmaz diyor yani. Bilmiyorum size göre de kötü kaleciyim ama bence o kadar da değildir.
Yani ben kullandığım kadarıyla adamın bütün güçlerini doksan beş doksan altının hepsini kullandım.
Lan yapamadık.
Çok kötü.
Şuradan yapacağız arkadaşlar, bir dakika. Dönüştür diyelim ve Neuer'i yapıyoruz. Yani güçsüz bir oyuncu da yapmadım arkadaşlar. doksan beş overall'lık bir oyuncuyu dönüştürdüm. Sinan yani dandik bir oyuncusunu yaptı. İşte farkımız arkadaşlar. Burada diyecek bir şey yok. Neyse bugünlük videomuz bu kadardı. Bu tür videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin ve beğenerek de gösterin. Son videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın ve bay bay.